Merhabalar, bu videoda sizlerle birlikte Pop O S'i kişiselleştirmeyi öğreneceğiz. Bütün işlemleriniz bittikten sonra sisteminiz şu şekilde gözükecektir. Başlamadan önce sağ üst köşedeki karta tıklayarak Pop O S kurulum sonrası yapmanız gereken yedi işlem adlı videomu izlemenizi öneririm. Temaları yönetmemize yarayan aracı yüklemek için terminal üzerinden sudo apt install gnome-tweak-tool komutunu girerek aracımızı yüklüyoruz. Sık kullandığınız uygulamalara hızlı bir şekilde erişmenizi sağlayan Plank programını sisteminize kurmak için terminale sudo apt install plank komutunu verip enter'lıyoruz. Temamızı yüklemek için Gnome Look sitesini kullanacağız. Ben daha önceden yükleyeceğim temayı seçmiştim zaten. Temayı indirmek için Files kısmından e, tabii ki siz diğerlerini de indirebilirsiniz. Normal orchis tar nokta x z dosyasını. E, ben dark compact tar nokta x z dosyasını yükleyeceğim. Yükle dedim. Dosyayı kaydet. Tamam. Yine Product kısmında bir ikon teması önermiş bize. İkon temasında yine Files içerisinden Blue olarak yükleyeceğim. Öncelikle bu indirdiğimiz tema dosyalarını buraya çıkart diyerek klasörün içine çıkartmamız gerekiyor. Ev dizini üzerindeyken gizli dosyaları göster seçeneğini aktif edip nokta icons ve nokta themes adlı klasörler oluşturuyoruz. Sonrasında indirdiğimiz tema dosyasını nokta themes klasörünün içine, ikon dosyamızı ise nokta icons klasörünün içine gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Evet, artık tüm indirmelerimiz bitti. Şimdi ayarlamalara geçeceğiz. Temamızı hemen bir etkinleştirelim. Ama etkinleştirmeden önce şuna dikkat edin. Benim indirdiğim ikon dosyasında e, klasörler iç içe bir şekilde bulunuyor. Yani şu şekilde icons dosyasının altında Tela-blue, onun altında yine Tela-blue'nun içerisinde bulunuyor olması gereken dosyalar. E, aslında sadece size lazım olan dosyalar bu iki dosyalar.
O yüzden bunları kes deyip icons dosyasının içine yapıştırıyoruz. Ve bu fazla olan klasör boşa çıkmış oluyor. Eğer bu klasörün içerisinde olsaydı bu ikisi, sistem bu simge temalarını görmeyecekti. Bilmiyorum anlatabildim mi? Umarım anlamışsınızdır. Evet, işlemimizi yaptıktan sonra artık ince ayarları açıyoruz. Uygulamalardan Orchis Dark Compact'ı seçiyorum. E, imleç teması yok. Simgeler için de Tela-blue veya Dark. E, Blue'yu seçeyim. Evet. Şöyle de göstereyim simgeleri. Evet, artık sistemimiz böyle bir şekle geldi. Kabuk kısmında bize Shell User Theme eklentisi aktifleştirilmedi şeklinde bir çıktı veriyor. Bunu düzeltmek için extensions nokta gnome sitesini kullanacağız. Tabii ki extensions nokta gnome sitesi sadece bunu düzeltmek için değil, e, kabuk eklentileri eklemek için de kullanılıyor. Evet, Gnome Shell Extensions sitesinden kabuğu ayarlamak için gerekli ayarları yapacağız. Öncelikle tarayıcı eklentisini kurmalıyız. Yüklemeye devam et dedim. Ve ekle dedim. Sonrasında User Themes eklentisi için on dedim ve kur dedim. Bakalım açılmış mı? Evet, şu an kapalı gözüküyor. Ama bir daha girip çıktığımızda kabuk ayarlamanın açıldığını görüyoruz. Hemen buradan kabuğumuzu da yine Orchis Dark Compact olarak seçtik ve gördüğünüz gibi ayarlandı. Son olarak Plank'in ayarlamalarını yapacağız. Bunun için öncelikle Plank'i açıyoruz. Plank'i açtıktan sonra C T R L tuşuna basıyorken mouse'u Plank uygulamasının üzerine getirip sağ tık yapıyoruz ve tercihler diyoruz. Artık Plank'i isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim ayarlarım şu şekilde. Evet. Plank'i başlangıç uygulamalarını eklemek için yine ince ayarlara gidiyoruz.
Başlangıç uygulamaları kısmından artıya basıp Plank'i seçip ekle dediğimizde artık Plank başlangıçta sürekli kendini otomatik olarak açacaktır. Evet, teşekkür ediyorum. Sıradaki videolarımda görüşmek üzere.